Beyti Engin, Aziz Nesin'in Bir Koltuk Nasıl Devrilir adlı kitabından aynı adı taşıyan öyküyü seslendiriyor.
Olur ha, günün birinde canınız bir hükümet devirmek isteyebilir. Bunu nasıl yapacağınızı biliyor musunuz? Ama siz hükümet devirmeyecekmişsiniz, olsun. Bilin de yine devirmeyin. Çok bilgi insana ağırlık vermez. Şimdi size bir hükümetin nasıl devrileceğini anlatacağım. Bana peki sen biliyor musun hükümet devirdin mi diye sorarsanız söyleyeyim. Ben hükümet devirmedim. Ama kitap sayfalarında bir hükümetin nasıl devrildiğini gördüm. Daha doğrusu elime bir kitap geçti. Gizli bir kitap. Kitabın adı da Hükümet Devirme Sanatı. Kitabı bana postayla yurt dışından göndermişler. Kimin gönderdiğini bilmiyorum. Böyle bir kitabın postada denetlenmeden nasıl bana ulaştığına şaştım. Bu kitabın basıldığı yer Patjosklmes diye bir yer. Bu adı duymadım bile. Atlas'a baktım, böyle bir yer bulamadım. Kitap gizli basım olduğu için sanırım basıldığı yeri de atmışlar. Yok böyle bir yer. Kitabın ön sözünde şunlar yazılı. Yeryüzünde en çok kullanılan dil İngilizce olduğu için biz de bu kitabı İngilizce yazdık. Bu kitap hükümet devirmeye yetenekli oldukları bizce bilinen kimselere gizli olarak yollanacaktır. Siz de bu kitabı okuduktan sonra hükümet devirmeye meraklı ve yetenekli olduklarını tahmin ettiğiniz arkadaşlarınıza okutunuz. Bu yolda gizli kurslar açılması salık verilir. Tam güvenemediğiniz kimselere kitaptan yararlı bulduğunuz bölümleri daktiloda çoğaltarak gönderiniz. Amacınız hükümetleri devirmek olmalıdır. Bu yolda okurlarımıza başarılar dileriz. Bu kitapta anlatılan, öğretilen yöntemlerle devrilmeyecek kadar dayanıklı hiçbir hükümet yoktur. Saygılarımızla. Yeraltı çalışması yapan bir anarşistler topluluğunun bu kitabı hazırladığını sanıyorum. Kitabı görünce ilkin büyük bir korkuya kapıldım. Ne yapacağımı şaşırdım. Bir süre kendimi toparlayamadım. Neden sonra kendime gelince hükümetine candan bağlı her yurttaşın yapması gerekli olduğu gibi bu kitabı götürüp polise vermeyi tasarladım. Sonra yine düşündüm, belki de hükümet devirmek isteyen yurttaşlarımız vardır. Ne diye onlara bu sanatı öğretmekten çekineyim? Hükümet Devirme Sanatı adlı kitap tıpkı muaşeret usulleri, makyajda nasıl başarı elde edilir, yemekler ve tatlılar, iki ayda Almanca, her genç kız neler bilmelidir türünden kitaplara benziyor. Kitabın ayrı bölümlerinde hükümetlerin cinsine, o ülkenin özelliğine, devireceklerin tutumuna göre herhangi bir hükümetin nasıl devrileceği, düğün çorbasının pişirilmesi anlatılır gibi tatlı tatlı akıcı bir deyişle anlatılmış. Kitabın güzelliği de burada. Kitabı kimler yazmışsa kurnaz heriflermiş doğrusu.
İnsanlar bu kitabı okuyunca içinde önüne geçilmez bir hükümet devirme isteği duyuyor. Benim gibi hükümet devirmeyi aklının ucundan geçirmemiş bir insan bile ah nasıl etsem de bir hükümet devirsem diye içinden geçiriyor. Kitaptaki bölümlerden birkaçı. Halk düşmanı bir hükümet nasıl devrilir? Diktatör idaresi nasıl alaşağı edilir? Korkak insanların hükümet devirmekte kullanacakları yöntemler. Baskıcı hükümetlere karşı nasıl ayaklanılır? Halk nasıl kışkırtılır? Ödlek insanların hükümet devirmekte izleyecekleri yollar. Verdiği sözde durmayan hükümetin devrilmesi. Hükümeti devirmek için hangi zamanlarda ihtilal meşru olur? Kendini meşru sanan zorbacı hükümetin devrilmesi. Az gelişmiş ve geri kalmış ülkelerde hükümet devirme. Sıcak ülkelerde hükümet devirme işinde nelere dikkat edilmelidir? Uygar ülkelerde hükümet devirme işinde nelere dikkat edilmelidir? Uygar ülkelerde hükümetin devrilmesi. Ormanlık, dağlık bölgelerde bir hükümet nasıl devrilir? İşte kitaptaki bölümlerden birkaçı bunlar. Daha bunlar gibi birçok ilginç bölümler var. Kitapta değişik hükümetlerin her türlü devriliş yöntemleri anlatıldıktan, açıklandıktan sonra son bölümde şöyle deniliyor. Buraya kadar anlatılan bütün yolları, yöntemleri denediniz de yine hükümeti deviremedinizse hiç yılmayın, üzülmeyin. Şimdiye dek anlatılan yöntemlerle devrilmeyen hükümetler bu son bölümde anlatacağımız yolla yüzde yüz bir kesinlikle devrilir. Şimdi anlatacağımız bu yönteme hiçbir hükümet dayanamaz. Siz de bir kez deneyiniz. Denemekten ne çıkar? Ne kaybedersiniz? Başarılar dileriz. İşte bundan sonra anlatım başlıyor. Kitabın bir özelliği de şu. Hükümet devirme yöntemi anlatılırken bu yöntemle tarihte devrilmiş hükümetlerden örnekler veriliyor. Yer, zaman belirtilerek, belgeler ortaya konularak bu yöntemin hangi yerde nasıl kullanılırsa başarıya ulaşıldığı anlatılıyor. Bunların her biri çok meraklı, yer yer çok acıklı, okurken yüreğimizi ağzımıza getirecek kadar korkulu olaylardır. Şimdi size bu kitabın son bölümünde anlatılan olayı buraya olduğu gibi hiç eksiksiz, artıksız aktarıyorum. Dikkatle okumanızı salık veririm. Okuyun da zararı yok. Yine hükümeti devirmeyin. Ama sanmıyorum. Okursanız dayanamayıp hükümet devirmeye kalkışacağınızı çok iyi biliyorum. Ayrıca şunu da ekleyeyim ki anlatılan bu yöntemle hükümet devirmenin tehlikesi de yoktur. Hiç korkmayın. Ne dar ağacına gideceksiniz ne cezaevine. Hiç öyle bir tehlike olsaydı ben size salık verir miydim? Bu yöntemi uygularsanız hem hükümet devrilecek hem de hükümeti sizin devirdiğiniz anlaşılmayacaktır.
İşte başlıyoruz. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Haparya kıtasının kuzeydoğusunda Kaperos Dağları'yla Virnazut Irmağı arasındaki dağlık ve engebeli bölgede Tuştuk Devleti bulunmaktaydı. Tuştuklular çok dalgacı, alaycı ve kendilerini kurnaz sanan saf insanlardı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılı Şubat ayına kadar Tuştuklar'da Yaşasın Memleket Partisi iktidardaydı. Fakat bu tarihte yapılan seçimlerde Yaşasın Memleket Partisi iktidardan düştü. Vatan Evlatları Partisi iktidara geçti. İşte bu iktidar değişikliği Tuştuk tarihinde çok büyük bir olaydır. Vatan Evlatları Partisi'nin başında Kafakan Bey vardı. Kötü adam denilemezdi. Uluslararası toplantılarda uyumaktan, uyumadığı zamanlarda da burnunu karıştırmaktan başka kötü bir huyu yoktu. Kafakan Bey başbakan oldu. Onun başbakan oluşunu ana muhalefet partisi olan Yaşasın Memleket Partililer çekemediler. Her ne uğruna olursa olsun Vatan Evlatları Partisi'ni iktidardan düşürmek istiyorlardı. Durmadan burnunu karıştıran bir adamın başbakan olması ulusal onurlarına dokunuyordu. Kafakan Bey'in ve arkadaşlarının hırsız olduklarını gazetelerde yazdılar. Buna kimse aldırış etmedi. Halk hiçbir işe yaramayan bir adam hırsız değil de başbakan olacağına iş yapsın da varsın hırsız olsun diyordu. Haklıydılar. Çünkü Yaşasın Memleket Partisi de iktidardayken az hırsızlık yapmamıştı. Bu antipropaganda sökmeyince Kafakan Bey'in diktatör olduğunu ilan ettiler. Ulusa özgürlük tanınmıyordu. Halk bunu da umursamadı. Kısacası Yaşasın Memleket Partisi, Vatan Evlatları Partisi'ni iktidardan düşürmek için bütün demokratik yöntemleri kullandı ama onları iktidardan düşürmeyi başaramadı. Bunun üzerine hükümet devirmek için halkı ayaklandırma yoluna gitti. Bu yanlış bir yoldu çünkü kendi ülkelerinin özelliklerini ve koşullarını düşünmeden başka ülkelerde uygulanmış ihtilal yöntemlerini olduğu gibi taklide kalkıyorlardı. Tuştuklular ayaklanamaz, hiçbir zaman hükümete karşı gelemezlerdi. Böyle bir gelenekleri yoktu. Onların ayaklanabilmesi için başlarındaki hükümetin her yurttaşın ayaklanması gerekir diye kanun çıkarması, ayaklanmayanların da ağır cezalara çarptırılmaları gerekirdi. Hükümetin buyruğu ve desteği olmadan ihtilale kalkamazlardı. Yaşasın Memleket Partisi hükümeti devirmek için her yola başvurup da başaramayınca bu partinin genel başkanı Kurt Santor partisinin yönetim kurulu üyelerini topladı ve onlara şöyle dedi.
<clears throat> Sayın arkadaşlarım, hükümet devirmekte başarı gösteremeyişimizin nedeni başka ülkelerdeki ihtilal yöntemlerini örnek alışımızdır. Oysa biz ulusal benliğimizden, yerli koşullarımızdan ve kendi ruhumuzdan ayrılmamalıyız. Her ülkenin kendine özgü koşulları vardır. Öyleyse biz kendi ruhumuza uygun hükümet devirme yolu hangisi ise onu arayıp bulmalıyız. Ben bu konuda tarihimizi inceledim ve bize uygun bir hükümet devirme yöntemi buldum. Bu, dünyada bir eşi benzeri daha görülmemiş bir hükümet devirme yöntemi olacaktır. Benim dediklerimi dinler ve yaparsanız bu kafakan iki aya kalmaz gümbür gümbür devrilir. Yönetim kurulu üyeleri partinin genel başkanı Kurt Santor'a
Nedir bulduğunuz bu hükümet devirme yöntemi? Aman çabuk söyleyiniz.
dediler. Parti genel başkanı cevap verdi.
Kendi partimiz nasıl iktidardan düştüyse aynı yolla biz de bu hükümeti devirmeliyiz. Biz kendi başımıza gelenleri unutup başka ülkelerden hükümet devirmek için hazır reçeteler almaya kalkıyoruz. Bizim yanıldığımız burası işte. Biz iktidardan neden düştük bunu düşünelim. Partimizin iktidardan düşmesi partililerimizin yani bizim kendi yüzümüzden olmuştur. Halk bizi beğenmedi, istemedi ve hükümetten düşürdü. Öyle değil mi?
Üyeler
Evet, evet öyle.
dediler.
Öyleyse biz kendi partimizden istifa edip Vatan Evlatları Partisi'ne geçelim. O partiyi dolduralım, o zaman yurttaşlar Vatan Evlatları Partisi'ni de beğenmeyip iktidardan düşüreceklerdir. Ne dersiniz?
Üyeler
Çok doğru ya.
hiç aklımıza gelmemişti. Hay aklınla bin yaşa dediler. Yönetim kurulundan biri e peki ama biz Vatan Evlatları Partisi'ne geçince orada ne yapacağız diye sordu. Buna Yaşasın Memleket Partisi Genel Başkanı
Hiçbir şey yapmayacağız. Bizi hiçbir şey yapmadığımız için
iktidardan düşürdüler.
Vatan Evlatları Partisi'ne girince de hiçbir şey yapmayacağız. Kendi partimiz iktidardayken ne yaptıksa yine öyle yapacağız. Haydi şimdi birer ikişer Yaşasın Memleket Partisi'nden istifa edip Vatan Evlatları Partisi'ne geçelim. Ve kendi partimiz iktidardayken ne yaptıksa öyle yapalım.
Bu toplantıdan sonra Yaşasın Memleket Partisi'nin ocaklarına, bucaklarına kadar alınan bu karar yayıldı. Yaşasın Memleket Partisi'nden istifa edenler Vatan Evlatları Partisi'ne doluşuyordu. Vatan Evlatları Partisi Başkanı Başbakan Kafakan da partisine akın akın katılmalarına çok seviniyordu. Kendi partisi güçleniyor, muhalefet partisi zayıflıyordu. Vatan Evlatları Partisi'nin kongresi vardı. Başbakan Kafakan kürsüye çıktı, mikrofonun önüne geçti. Muh! Dedi. Ağzından daha ilk hece çıkar çıkmaz bir alkıştır koptu. Alkıştan başbakan konuşamıyor, ne söylediği anlaşılamıyordu. Bay Kafakan bir daha muh dedi. Muhterem arkadaşlar demek istiyordu ama alkışların şiddetinden muh diyor, arkasını söyleyemiyordu. Yaşasın Memleket Partisi'nden Vatan Evlatları Partisi'ne aktarma olanlar tıpkı kendi eski partileri iktidardayken yaptıkları gibi başkanlarını durmadan alkışlıyorlardı. Bay Kafakan muh, muh, muh diyor, hıçkırık tutmuş gibi başka hiçbir şey söyleyemiyordu. Muh! Alkış kıyamet.
Arkadaşlar çok rica ederim.
Dedi. Alkışlıyorlardı.
Tadını kaçırdınız artık.
Dedi. Alkış daha da şiddetlendi. Başbakan kızmıştı.
Ama yeter artık. Muh!
Alkış göklere yükseliyordu. Başbakan kıpkırmızı oldu.
Yeter ulan! Kesin!
Diye bağırdı, dinleyen yoktu. Alkışlıyorlardı. Kızgınlığın sonuna gelen başbakan ne yapacağını şaşırıp gülerek
Yapmayın ulan! Namussuzluk etmeyin. Muh!
baktı ki alkış durmuyor. Başbakan alkış gürültüleri arasında ne dediğini kendisi de anlamadan bir süre konuştu, sonra kürsüden indi. Kongre böylece sona erdi. Ama başbakanı nerede görseler aktarma partililer durmadan alkışlıyorlardı. Öksürse alkışlıyorlar, hapşırsa alkışlıyorlar, esnese uyusa burnunu kaşısa alkışlıyorlardı. İlk zamanlarda bu alkışlara kızan, hatta
Yapmayın ya, rica ederim, namussuzluk etmeyin.
diyen başbakan yavaş yavaş alkışlara kızmaz oldu. Sonraları alkışa alıştı. Daha sonra alkış beklemeye başladı. Gözünü kırpsa da karşısındakiler alkışlamayı unutsalar, neden alkışlamadınız der gibilerden kızarak çevresindekilere bakıyordu. Böyle böyle halk arasında söylentiler almış yürümüştü ve herkes başbakanın deli olduğunu söylüyordu. Delinin sonu ne olursa başbakanın ve Vatan Evlatları Partisi'nin sonu da öyle oldu. İki ay bile sürmedi. Vatan Evlatları Partisi hükümeti devrildi. Tarihteki bu en önemli hükümet darbesinden ders almamız gerekir. Bütün yöntemler denenip de hiçbiriyle hükümet devrilmezse bu yöntemi denemek gerekir. Dünyanın en sağlam hükümetleri bile buna dayanamaz. Devrilir. Hepinize çalışmalarınızda başarılar dileriz.